Bir sabah hain kurt ormanda av peşinde gezerken gökyüzünde uçan bir leylek ailesi görmüş. Bu ailenin tepelere yaptığı bir yuva ve o yuvanın içinde de yumurtaları varmış. Kurdun aklına iyi bir fikir gelmiş.
<laughs> Ne yiyeceğimi buldum. Leylek yumurtası. <laughs> Ama o tepeye nasıl çıkacağımı düşünmem gerek.
O sırada bir yaban ördek yavrusu ise hala derin bir uykudaymış. Leylek kardeşlerinden biri onu uyandırmak için zili çalmış.
Hadi uyansana ördek. Vak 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 vak.
Yavru ördek yerinden zıplayarak uyanmış.
Ne oluyor?
Biz uçmaya gidiyoruz. Annemiz yumurtaları kontrol edecek. Sen de uyuyakalıp kurda yem olma.
Kurt mu?
Evet, çünkü sen bizim gibi yükseklerde uçamıyorsun ya ondan. Hadi uçtuk biz, görüşürüz ördek. Bay bay. <laughs>
O esnada yavru ördek onları izleyen hain kurdun farkında değilmiş. Leylek ailesi gökyüzüne gittiği zaman yavru ördek de sazlık kenarında kanat çırpıp büyük bir özveriyle uçma çalışmaları yapıyormuş. Ancak o gün sazlıkların arasında ışıl ışıl parlayan bir şey dikkatini çekmiş.
Ah, bunlar da ne böyle?
Bunlar bir çift kırmızı ayakkabıymış.
Ne kadar da güzeller. Acaba benim ayaklarıma olurlar mı?
Yavru ördek kırmızı ayakkabıları giydiği anda yerden havalanmış ve bir anda pır pır yükseklere uçuvermiş.
<laughs> Uçuyorum, uçuyorum.
Hemen leylek ailesinin peşine takılmış yavru ördek.
Aa, bakın yavru ördek gelmiş.
Vay, nasıl bu kadar yükseğe çıktın?
Sihirli kırmızı ayakkabılarım sayesinde. Bakın. <laughs>
Kurt olan biteni büyük bir şaşkınlıkla izlemiş.
Sihirli kırmızı ayakkabılar ha? İşte şimdi harika bir planım var.
Gece olduğunda kurt, leylek ailesi ve yavru ördek uyurken gizlice yanlarına gelmiş. Karanlıkta bile parlayan o kırmızı ayakkabıların ipinden tutup pençeleriyle kendine doğru çekmiş.
Yarın sabah ilk işim leylek yumurtalarını hüp diye yemek olacak. <laughs>
Güneş ışığıyla birlikte uyanan yavru ördek, kırmızı ayakkabılarını yanında göremeyince çok telaşlanmış.
Olamaz. Ayakkabılarım, sihirli ayakkabılarım yok. Nasıl uçacağım ben?
Yavru ördek telaş içinde anne leyleği ve kardeşlerini aramaya koyulmuş.
Anne leylek, kardeşlerim, neredesiniz?
Ancak onları hiçbir yerde bulamamış.
<laughs> Ayakkabılarım olmadan asla yüksekten uçamayacağım. <laughs>
Yavru ördek üzüntüsünden ağladığı sırada tepesinde uçan hain kurdu fark etmiş.
Au! Uçuyorum. <laughs> Az kaldı leylek yumurtaları. Sizi yiyeceğim.
Aa, ayakkabılarım. Ayakkabılarımı kurt çalmış.
Yavru ördek büyük bir çabayla kurdun peşinden gitmeye çalışıyormuş. Kanatlarını hızlıca çırpıp biraz havalansa da her seferinde yine yere düşüyormuş.
Aa, hain kurt yumurtalarımızı asla alamayacak. Ah, bir uçabilsem.
Kurt sihirli kırmızı ayakkabılar sayesinde leylek yumurtalarının olduğu yuvaya konmuş. Yumurtaları tek tek kucağına almaya çalışırken yavru ördek bunu uzaktan görmüş.
Leylek yumurtaları tehlikede. Kurda engel olmalıyım.
Yavru ördek tüm cesaretini toplamış ve çok hızlı bir şekilde kanatlarını çırpmış.
Ha, ha! Yumurtalar, yumurtaları kurtarmalıyım.
Sonunda yavru ördek gökyüzüne doğru havalanmış. İlk kez bu kadar yüksekten uçuyormuş.
Ben uçuyorum. Evet, uçuyorum. <laughs>
Yavru ördek gizlice kurda yaklaşmış. Sihirli ayakkabıların ipinden tutup hızlıca çekivermiş.
Ha? Yavru ördek? Ayakkabılar?
Tam o anda leylek ailesi hızla yetişmiş yavru ördeğin yanına ve kurdu bir hışımla yuvadan uzaklaştırmışlar.
Yapmayın!
Hain kurt bir bataklığın içine düşüvermiş.
İmdat!
Leylek ailesi ise yavru ördeğe yumurtaları kurtardığı için teşekkür etmişler.
Artık sen de bizim kadar yüksekte uçabiliyorsun.
Evet. Vak vak vak.
O halde bir aile olarak birlikte uçmanın vakti geldi çocuklar.
Yavru ördek yükseklerde uçmaktan çok mutlu olmuş. O günden sonra denemekten asla vazgeçmemeyi ve uçmak için sihre değil, sadece biraz cesarete ihtiyacı olduğunu anlamış. Böylece yavru ördek gökyüzünde leyleklerle uçabilen tek cesur ördek olmuş.